Şükrü Öğütlüoğlu.
Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'den hepinize merhabalar. altı Ekim Pazar gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Hepinize hayırlı pazarlar, iyi tatiller diliyorum. Ee, sizler için yine güzel maçlar kazandırmasını düşündüğüm maçlar seçtim. Bizleri Instagram hesabımızdan mutlaka takip edin. Orada da yine ekstradan yine güvendiğim ya da yüksek oranlı maçlar paylaşıyorum. Hikayede akşamları yine canlı maçlarda sizlere düşüncelerimi aktarıyorum. Hikayelerde paylaşıyorum. Ve tahminstiplus nokta com'dan da yine e, kupon tavsiyelerimizi gün içinde, ertesi gün öğleden sonra bir, iki, üç, dört civarı ara sıra girer kontrol edersiniz. E, yorum ve like'larınızdan dolayı teşekkür ediyorum hepinize. Kanalımıza abone olup yine bildirimleri açan sevgili yeni dostlarımıza da hoş geldiniz diyorum ve şurada çıkan arka arkaya çıkan taktik videolarımızı kasanızı sıfırlamadan nasıl kuponlar yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız nacizane önerilerimizi izleyebilirsiniz. Biraz uzun ama yine vakit buldukça izlersiniz. Zaten izlemeden önce altındaki yorumlara baksanız kimlerin ne kadar faydalandığını görmüş olursunuz diyelim ve sevgili Kürşat Çiçek kardeşimin harbigol nokta com yine yönetmenim ekrana çıkarır. harbigol nokta com sitesinden de yine çok faydalı bilgiler bulup faydalanabilirsiniz. Gol Makinesi T V yine YouTube kanalından da kendisini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Challenge videomuzda yine cumartesi videomuzda söylemiştik. Çaydaş bin dokuz yüz yetmiş sekiz kanalından takip edebilirsiniz. Pazar günkü maçlarımıza geçtiğimizde yine güvenilir beş altı maç var. Ee, yine bir belirteceğim zaten. Hemen ilk maçımıza geçelim hızlıca. İlk maçımız Arsenal Bournemouth mücadelesi arkadaşlar. Avrupa'dan döndü Arsenal biliyorsunuz. Orada da e, Standard Liège'i kendi evinde de döndü derken Avrupa mücadelesi yaptı. Kendi evinde konuk etti ve biraz da genç ağırlıklı kadrosuyla dört sıfır gibi güzel bir galibiyet aldı Standard Liège karşısında. Bournemouth'un son haftalardaki formundan bahsedebiliriz. Everton'ı yendikten sonra Southampton deplasmanından da yine İki, skor, iki maçta da üç birlik skor aldı. Aradaki kupa maçını saymazsak yine West Ham'la da iki iki beraberliği var. Onların da hücuma ne kadar hızlı çıkabildiklerini daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Yine Callum Wilson gibi, Joshua King gibi, yine e, Harry Wilson gibi e, ileri uç oyuncuları ve tehlikeli golcü oyuncuları ile Arsenal'in yumuşak karnı olan yine her zaman bahsettiğimiz defansına karşı gol bulabilir, yine gollere eşlik edecektir diye düşünüyorum. Burada da gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum. İki takımın attığı gollerle üste gidecek bir mücadeledir. Üstün oranı bir yirmi beş ama karşılıklı gol var. Biraz daha iyi. bir otuz beşten sanki iki bir üç birlik bir Arsenal galibiyeti çıkabilir gibi düşünüyorum. Ben yine riske gidip yüksek oran isteyen arkadaşlarımıza önerim ise maç sonu bir ve iki üç gol. Pardon, maç sonu bir ve iki buçuk üst şeklinde bir altmış beşten biraz riskli de olsa deneyebilirler ama dediğim gibi gollere gitmek alta ideal kuponda daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız Fransa'dan. Pek Alman biliyorsunuz ama Lille Nimes takımını konuk edecek kendi evinde saat on altıda oynanacak bu mücadele.
Yusuf Yazıcı'nın da yine oynadığı takım biliyorsunuz. Burada biraz da hani Nimes takımının deplasmanlarda biraz daha kapalı olması, böyle beş üç iki gibi bir e, formasyon kullanmasından dolayı ve Lille takımının kendi evindeki performansından dolayı biraz da bu maçı aldım. Her iki takım da sakat cezalı görünmüyor. Az önceki maçta da o şekildeydi bu arada. Lille takımı da tabi Avrupa'da Chelsea elinden kaçırdı diyebiliriz. Maç bir bir iken yine son anda yine Yusuf Yazıcı'ya yapılan faulden sonra kaptırılan topta yapılan ortada Willian'ın golüyle iki bir mağlup olmuşlardı ama kendi evlerinde özellikle yine güzel performans sergiliyorlar. Burada Nimes takımını yenebilirler diye düşünüyorum. Aslında benim ideal olarak önerdiğim maçın çok fazla gollü olmaması yönünde. Dediğim gibi deplasman takımının defansif oynayacağını düşündüğümden dolayı üç buçuk altın oranı bir otuz gibi bir orandan idealciler için kullanılabilir ama biraz daha riske giderek hani maç sonuna pek girmiyoruz ama Lille'in burada ben bir sıfır iki sıfır belki en fazla iki bir gol yese de kazanacağını düşündüğüm için maç sonu bir de yine bir elli oranıyla tercih edilebilir. Riske gidip yüksek oran isteyen arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız için de yine maç sonu bir ve üç buçuk altın oranı iki yirmi beş gibi güzel bir oran. Evet, onu da tercih edebilirler yüksek oran isteyen arkadaşlarımız. Bir sonraki maçımız yine günün güvenilir tercihlerinden biri gibi görünüyor. Wolfsburg Union Berlin arasında oynanacak. Wolfsburg takımı da yine Avrupa'dan döndü. Fransa'da Saint-Étienne karşısında bir bir beraberlikle dönmüştü. Biraz bunun yorgunluğu olacaktır. Zaten Union Berlin'e daha önceki videolarımızda da yine her zaman bahsediyoruz. O oynamış olduğu pozitif futbol ve açık futboldan dolayı her ne kadar yenilse de e, mesela Dortmund'u yendiler üç bir ama oradan sonra bir düşüşe geçtiler. İşte Werder'e yenildiler, Leverkusen'e yenildiler, kırmızı kartla görmüşlerdi. En son Eintracht Frankfurt'u yenildiler ama hep gollerini atıyorlar. Yine dediğim gibi açık futbol oynuyorlar, hücumu düşünüyorlar. Burada da Wolfsburg'a karşı mutlaka gol bulacaklarını düşünüyorum. Ben dediğim gibi yine günün güvenilir tercihlerinden biri olabilir. İdeal kuponumuzda yer alabilir. Karşılıklı gol var bir elli beş oranıyla yine alternatifte de yine aynı orandan iki buçuk üstte tercih edilebilir. Gollü maç beklediğim mücadelelerden biri. Yine bir sonraki maçımız yine günün güvenilir tercihlerinden biri gibi görünüyor. Beşiktaş Alanyaspor'u konuk edecek kendi sahasında. Beşiktaş da Avrupa'dan döndü. Biliyorsunuz Wolverhampton karşısında son dakikada yediği golle maalesef bir sıfır mağlup oldu. Yine nispeten daha güzel oynadığı bir mücadele diyebiliriz. Bu kadar eksiğine rağmen fena da oynamamıştı. Alanyaspor'da yoluna namağlup devam ediyor zaten. Ligde lider biliyorsunuz. Burada her tür sonuca, üç sonuca da açık bir mücadele olarak görüyorum ben. Beşiktaş'ın artık kazanması lazım acilen. Şimdi Burak Yılmaz mesela o maçta kadrodan çıkartılmıştı. Yine bunun uyarısını Instagram'dan bizleri takip edenler biliyorlar. Orada önemli duyuru ve bildirimler yapıyoruz. O yüzden Instagram'dan da bizleri takip etmeniz çok önemli. Burak Yılmaz, Güven Yalçın, N'Koudou yine şüpheliler arasında görünüyor ama bunların hepsi forma giyebilir. Beşiktaş'ın acil galibiyete ihtiyacı var. Elneny kırmızı kart cezalısı oynayamayacak. Juan Fran yok Alanyaspor'da da yine defans oyuncusu ama burada yine dediğim gibi her iki takımın da birbirine rahat bir şekilde gol atacağını düşünüyorum. bir kırk beş orandan günün değerlendirilmesi gereken bir maçı gibi geliyor bana. Yine alternatifte bir elli iki orandan iki buçuk üstte oynanabilir gibi geliyor bana.
Bir sonraki maçımıza bakacak olursak İsviçre Süper Ligi'nden dediğim gibi Lille maçı gibi tam emin olamadığım alternatifte değerlendirilebilecek maçlardan biri. Saint Gallen kendi evinde Basel'i ağırlayacak. Hani Basel Avrupa'dan döndü, yorgun ya biraz. Saint Gallen'in de performansı, artan performansı şu aralar çok iyi. Yani iyi gidiyor. Üçüncü sırada ligde ve e, kendi evinde oynamasından dolayı biraz da bunu bültenimize aldım. Basel'de dediğim gibi hem yorgun hem e, devamlı hücumu düşünen bir takım olduğu için burada da e, baktığımız zaman çok önemli ekstradan katılan bir sakatlık cezalı görünmüyor her iki takımda da ve burada da iki takımdan da gol bekleyebiliriz. bir otuz beş oranıyla yine karşılıklı gol var veya aynı orandan iki buçuk üstte de gidebilir mücadele ama karşılıklı gol var, alternatif kuponda değerlendirebiliriz gibi düşünüyorum ben. Bir sonraki maçımıza geçecek olursak Eintracht Frankfurt Werder Bremen mücadelesi yine günün güvenilir mücadelelerinden biri gibi görünüyor. Werder Bremen'in eksiklerine rağmen, önemli forvetlerinden biri eksik olmasına rağmen yine gayet güzel gidiyor ligde. Onu söyleyelim, Eintracht Frankfurt'ta yine Avrupa'dan galibiyetle dönmüştü. Bunun yorgunluğu belki ikinci yarıda ortaya çıkabilir ve Werder Bremen'in yine açık oynadığı ve e, hücum anlamında da yine değişik varyasyonlarla gol bulabilen bir takım olduğunu düşündüğüm için burada Werder Bremen'in de gollere eşlik etmesiyle yine gollü bir maç bekliyorum ben. Karşılıklı gol var bir otuz iki oranıyla denenebileceği gibi yine iki buçuk üstte de bir otuz sekiz orandan gidebilecek bir mücadele gibi düşünüyorum ben. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Burada Frankfurt'ta yenebilir ama yorgunluğundan dolayı belki bir iki, iki iki gibi bir sürpriz de çıkabilir ama gollü olacağını düşünüyorum ben. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Yine günün bir diğer güvenilir maçlarından biri gibi görünen e, Karadeniz derbisi var sırada. on dokuzda oynanacak Rizespor Trabzonspor'u ağırlayacak. Kendi sahasında Trabzonspor da yine Basel karşısında Avrupa mücadelesinde iki birde öne geçtiği, gayet de güzel oynadığı mücadelede maalesef e, defanstaki karambolden diyelim yediği bir golle iki iki berabere kalmıştı ama olsun, yine güzel top oynuyor. Trabzonspor gruptan çıkacaktır inşallah. Burada da Rizespor kendi evinde her ne kadar son zamanlarda düşüşte olsa da Başakşehir'den de beş yedi geçen hafta biliyorsunuz beş sıfır yenilmişti. Burada yine reaksiyon gösterecektir Karadeniz derbisi olmasından da dolayı. Yine güzel bir futbol, açık bir futbol. İki takımdan da bekliyorum. Zevkli, tempolu geçmesini beklediğim mücadelede Rizespor'dan da gol bekliyorum. Ben keza Trabzonspor'un defansı hücumu her ne kadar kuvvetliyse defansında da o kadar açıklar vermeye <clears throat> devam ediyor. Özür dilerim. Burada da yine karşılıklı gol var. Günün sağlam tercihlerinden gibi görünüyor bana göre bir kırk iki orandan. Yine maçın orada kalmayıp sanki yine dediğim gibi tempolu bir iki bir iki iki ayarında geçecek bir maç olduğunu düşündüğüm için bir elli iki gibi güzel bir orandan iki buçuk üstte denenebilir diye düşünüyorum. Buradaki yedi maçtan en az altısının net olarak gelmesini bekliyorum ben. Büyük bir aksilik olmazsa yine kuponlarımıza o videolarda da anlattığım gibi alternatif kupon yapalım. Bir günü sadece yedi sekiz maçı birden bir kuponu koymayan arkadaşlar iki tane üçerli dörderli alternatif yapın. Yine e, sistem kuponlarında da en fazla dört beş tane maçı bir araya getirirseniz yine timestyplus nokta com'da da kupon önerilerimiz olacak. Dediğimiz gibi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bizleri.
Ee, Avrupa dönüşü hangi maç oynayacaksanız oynayın, ister benden aldığınız hoşunuza giden maçlar ya da kendi düşünceleriniz olsun. E, dikkat edin, her zaman e, değişik sonuçlar, sürprizler çıkabiliyor. Bazen de düz bitebiliyor tabii ki ama yine akşam maçlarından da bir iki tane tercihim olacak. Yine sizlere akşama doğru Instagram'dan yayınlayacağım. Hem de canlıdan sizlere fikirlerimi söyleyip yardımcı olmaya çalışacağım. Instagram'da paylaştığım canlı maçlarda hangi maçlarda gole girebileceğimizi söylediğim hikayelerde paylaştığım düşüncelerimi aralarından seçin siz de arkadaşlar. İkili ikili kombin yapın, bırakın. İki tanesi gelsin, öbür ikiliyi tekrar kombin yapın. İkili üçlü yapın. Ben dört tane beş tane paylaşsam da aralarından seçin. Yani ben de izleyebildiğim, takip ettiğim maçları paylaşmaya çalışıyorum sizler için. Yine yorumlara sizler de fikirlerinizi belirtirseniz maçlarla ilgili sevinirim. E, like'larınızı da gönderirseniz teşekkür ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yine kanalımıza şuradan fotoğrafıma tıklayıp abone olabilirsiniz ve zil işaretine bastığınızda her yeni video yüklendiğinde bildirim gelmiş olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.